Merhaba arkadaşlar. Mevlüde'nin doğal yaşamına hoş geldiniz. Burası benim bahçedeki küçük dünyam. Küçücük bir odalı evimiz. Böyle. Şu buzdolabında Laforok'tan kullanıyorum. Elektriğimiz, suyumuz yok ama idare ediyoruz. Depodan kullanıyorum suyu. Elektrikte küçük bir ışıldak var. Onunla güneş enerjisiyle idare ediyoruz. Bugün böyle bahçeyi temizledik. Eşimle geldik. Ben buraları temizledim. Eşim de ağaçların dibini temizliyor. Böyle Allah'ım şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Bunlar da mor mor açmış. Bir de burada var sarı çiçekten. Çok güzel. Ramazan'dan sonra inşallah sobayı kurup biraz kalacağız. Sonra tekrar memlekete, babamın yanına gideceğiz. Burada zeytinlerim var. Böyle arkadaşlar.